Kızım bak, açık konuşacağım. Artık çabalayan taraf biz olmayacağız. Çünkü bu videodan sonra oyun değişiyor. Erkeklerin peşinden koştuğu, sürekli yazdığı, vibe'ına hayran kaldığı o kadın olmak düşündüğün kadar karışık değil. Ama bunun için birkaç şey bilmen lazım. Hazırsan başlıyorum. bir. Her şeyini açık etme. Hayatının her anını story'e atan, ne düşündüğünü her saniye söyleyen biri gizemli olmaz. Erkekler çözmek istediği kadına bağlanır. Senin enerjin onun için hala bir sır olmalı. Bir adım ileri git, sonra geri çekil. Merakını koru ki ilk adımı sen değil, vibe'ların atsın. İlk mesajı, ilk teklifi sen atmak zorunda değilsin. Ama bir bakış, bir gülümseme, kısa bir yakınlık. Bunlar onun dikkatini çekmeye yeter. Sonra geri çekil. Acaba benden hoşlandı mı dedirt. O seni çözmeye çalışsın. üç. İlgiyle oynayabilmeyi öğren. Bir gün mesajlarına hemen dön. Ertesi gün saatler sonra. İlgini göstermek kötü değil ama onu planlı yap. Böylece o seninle bağ kurmaya çalışır çünkü net değilsin ve bu erkek beyninde bir arzu tetikler. Onu kazanmalıyım. Taktik dört. Yumuşaklık eşittir seksapel. Cool ve maskülen bir erkeği çeken şey yarışmaya çalışan bir kadın değil. Rahat, özgüvenli ve yumuşak bir kadındır. Sert değil, zarif ol. Bu seni çekici değil, bağımlılık yapıcı yapar. beş. Kendine bakmak eşittir sınır koymak. Cildin, saçın, kokun, giyimin. Bunlara verdiğin özen ben değerliyim mesajıdır. Ve değerli kadın erkeği peşinde koşturur. Bakımlı olmak dış görünüş değil, enerji meselesi. Ama tüm bunların gizli silahı ne biliyor musun? Kişisel bakım ve koku. Yazın güzel kokmak, teri azaltmak, bedenine iyi bakmak. Bunlar hem öz saygını hem cazibeni yükseltir. İşte bunu bir sonraki videoda uzun uzun anlatacağım. Sen Just Girl'desin ve burada her video seni daha güçlü, daha kadın yapıyor. Takipte kal çünkü birlikte dönüşüyoruz.